İstanbul Esenler'de tekstil sektöründe faaliyet gösteren Başoğlu Tekstil firmasını ziyaret ediyoruz şimdi de. Başoğlu Tekstil Genel Müdürü Servet Başoğlu'yu tanıyor ve yapılan çalışmaları öğreniyoruz.
BAŞOĞLU Tekstili bu noktaya gelene kadar geçtiğimiz tecrübelerimiz, evrelerimiz var. altı yıldır buradaki ofisimde hizmet vermekteyim. Onun öncesindeki çalıştığım firmalar ve kazandığım tecrübelerimin birikimiyle böyle bir işi yapmanın e, niyetiyle başladık. E, çok şükür e, güzel işler yapmaktan ziyade çok güzel insanlar tanıdık. Çevremiz genişledi. E, biz de bu beyanda e, istenilenleri yerine getirebilmenin arzusunu zevkle yapıyorum. Benim işim hani işin özü seccade. Ama bunun yanında bir seccade e, ile bitmiyor bu iş. Seccadenin o kadar çok çeşidi kalite olarak, ölçü olarak, renk olarak, desen olarak hani o kadar var ki e, saymak da bitmez. Bunun yanında işte e, döşemelik kumaş, ev tekstil sektöründe, işte evlerimizde kullandığımız halılar, bunlar da yine çeşitli makine dokumalısı, el halısı, altı kaymaz tabanlı, dijital baskılı gibi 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 çok farklı çeşitleri var. Yurt dışından e, beni aradılar. Kanada'dan, Fil Dişi Sahili, Burkina Faso'dan istedikleri resimlerle gönderdiler. Ben gönderdim. Fiyattan anlaştık, adetten anlaştık. Malımı hazırladım, kargoya getirdim, teslim edip kargodan paramı alıyorum, gidiyor. Bangladeş'e konteyner yükledik. E, son yakın zamanda Amerika'da yine bizim e, Türklerden olan bir arkadaşımızla tanışmamız, kendisinin de orada bir bu işi yapması e, beni ziyadesiyle memnun etti. Amerika devasa bir ülke. Yüzde onu Müslüman olsa otuz sekiz kırk milyon yapar. Buradaki bu insanlara hizmet etmesi, özellikle seccadeden başlayıp diğer hac, umre malzemesi dediğimiz e, İslami ürünleri oraya getirip satması beni çok memnun etti. Kendisi de görüş, Türkiye'ye geldi geçtiğimiz yaz izinde. Tanıştık. İstediği özel ölçülü seccade vardı. Onu yaptırdım numarasını, temin ettim. Akabinde benden e, sırt dayamalı seccade istedi numune. Onu hazırladım. Pamuklu halılar yaptık. Makinede yıkanabilen öbür dokuma makine halılarının saf dışı kalması şeyiyle. Ha, onlara da talep var, yok değil. Ama onlardan insanlar çabuk bıkıyor. O, ondan sonra ne yaptık? Ee, şu buralarda görmüş olduğunuz e, dijital baskılı. Yani istediğin deseni koyuyorsun, kumaşa e, basıp ondan sonra kenarlarına overlock saçak istediğinden ölçülerde yapıp insanlar evlerinde kullanıyor. Teknolojik gelişmeye ayak uydurabilen firmalar yaşamına devam ediyor. Uyduramayanlar da e, geride kalmış oluyor. E, hizmet veremiyor. Herkes e, bana Ee, sizin kanalınıza da daha önce katılmış olduğum fuarlarda dağıtmış olduğumuz broşürlerimizde bana ulaşabilirler. Benden nasıl bir talebi olursa ben e, noktası virgülüne kadar harfiyen e, yerine getirebileceğimi bilmelerini istiyorum. Bu konuda az önce dediğim gibi hizmette sınır yok. E, yeter ki müşterim bir şey talep etsin, müşterim memnun olsun. Akabinde müşterim de kazansın, biz de kazanalım. Ben e, sizin de arzu ettiğiniz gibi sosyal faaliyetler içinde S T K'ların içindeyim. İstanbul Sultan Gazi Sinoplar Dernek Başkanlığı yapıyorum. Derneğimiz SİNDEF, Sinop Dernekler Federasyonu'na bağlı ve e, federasyonun delegesiyiz. E, dernek federasyon yönetimiyle birlikte çalışıyoruz. Bunun yanında e, TÜRDEF, Türkiye Tüm Dernekler Federasyonu Kurucu Başkan Vekilliği yapmaktayım. Ağustos ayında e, bölgemizde, onun öncesinde de e, Güney bölgesinde orman yangınlarından içimiz yanarken e, bizim Karadeniz bölgemizde de özellikle bizim Sinop, Kastamonu, Zonguldak, Bartın içerisinde olan sel felaketlerinden de çok e, üzüntü duyduk. Bununla birlikte e, SİNDEF, Sinop Dernekler Federasyonumuzun öncülüğünde e, tamamen yıkılan, yok olan Ayancık ilçemizde e, bir SİNDEF Babaçay Anaokulu projesini başlattık. Sayamayacağım kadar e, çokluktaki sıkıntılar, ihtiyaçlara o kadar çabuk çare çözüm olunuyor ki e, bunların mutluluğu yeter. Bir Allah razı olsun. Rabbimiz katında onların dertlerine derman olalım. E, bize bu yeter diyorum sevgili hemşehrilerim.